Firmanın bünyesinde sahada hazır bulunan deneyimli ekip eşliğinde müşterilerin talepleri doğrultusunda Bursa'nın genelinde kaliteli hizmetler sunuluyor.
Müşteri bizi aradığında zaten ekiplerimiz sahada oluyor. altı tane ekip Bursa'nın değişik mahallelerinde, merkez ilçelerinde hizmet veriyor. Bizim arkadaşlar adres kaydını aldığı zaman bilgisayardan araçların konumunu takip ediyor zaten. Hangi ekip, hangi araç, hangi bölgedeyse en yakın ekibe en kısa zamanda müdahale etmesi için adres bildirimini yapıyoruz. Zaten depomuzda gerekli malzememiz var. Müşteri bir cihazında bozulduğu zaman biz merkezden, fabrikadan parça beklemiyoruz. Araçlarımızda raf sistemiyle bütün malzemeleri taşıyoruz. Müşteriye gittiğinde hemen en kısa zamanda çözüm sağlıyor arkadaşlar. Bize geri bildirim yapıyorlar. E, cihaz çalışır durumda teslim edildi diye biz de kaydımızı girip kapatıyoruz.
Firma yetkilisi Salih Mert sektörde yaşanan sıkıntıları değerlendirirken ticari kısmından ziyade can güvenliğinin ön planda olduğunu ve bu hizmetleri bilir kişilerin yapması gerektiğini vurguluyor.
Sonuçta bu sizin canınıza mal olacak. Paranızı kaybedeceğiniz bir durum önemli değil. Canınıza mal olabilecek bir yerlere gelebiliyor. E, yetkisiz firmalar var. E, tabii ki hani yetkili olmadan bu işi yapan, güzel hakkıyla yapan arkadaşlarımız var ama e, yani bu işin eğitimini almadan, işte hiçbir bilgisi olmadan direkt yani sadece amaç para kazanmak. Yani müşteri, müşteri memnuniyeti, müşteri sağlığını hiçbir şekilde e, gözetmeden hiç dükkanı olmayan, e, sadece aracıyla bu işi yapanlar var. Dükkanı olup hiçbir eğitimi, hiçbir belgesi olmayan e, çalışan insanlar var. Bunlar direkt insanların can sağlığıyla oynuyorlar. Yani para kazanmak adına yapılmayacak şeyleri yapıyorlar. Yani müşterinin dikkat edeceği burada hangi cihaz olursa olsun yetkili servisi, eğer ki yetkili servisi değilse çalıştığı servisi mutlaka eğitimlerini görmüş. Bizim işte mesela bir odamız var. Odaya kayıtlı olan servislerle, bilinçli insanlarla çalışmalarıdır.